Merhabalar, bugün size Farmasi'nin Age Reversal serisinden bahsetmek istiyorum. Age Reversal serimiz bizim yaşlanma karşıtı serimizdir. Zamanla cildimiz e, yaşımıza bağlı olarak ya da çevresel etmenlerden dolayı hava kirliliği, sigara kullanımı ve strese bağlı olarak sarkmalar oluşur, kırışıklıklar oluşur, ince çizgiler meydana gelir, cildin nem dengesi sarsılır, kuruluk oluşur. Bu gibi durumlarda biz e, bu seriyi öneriyoruz. Şimdi kısacası e, şu, bu serinin içerisinde neler var bunlardan bahsedeyim size. Age Reversal serimizin birinci adımı e, yüz yıkama jelimizdir. Bu yüz yıkama jeli diğer yüz yıkama jellerinden ayıran en büyük özellik ise cildi kesinlikle kurutmaması. Yıkadıktan sonra, yani bana göre en favori ürün budur e, Age Reversal serisinin. Cildinizi yıkadıktan sonra hemen anında cildinizde nemi, parlaklığı hissediyor olmanız ve temizlendiğiniz, temizlendiğini gözle görülür bir şekilde görmüş olmanız. Ben bu ürünü e, bu Farmasi'nin yüz yıkama süngeriyle kullanıyorum. Süngerle beraber kullandığınız takdirde cildin en alt tabakasına kadar ulaşabiliyor ve kiri alabiliyor. Bunun ayrıca peeling yapma özelliği de var. Bu sünger e, normalde bu kadar ama suya girdiği zaman biraz daha büyüyor ve elinizi buraya koyduğunuz zaman çok kolay şekilde kullanabiliyorsunuz. Şuradaki eğimleri ise burunun yan taraflarına, alnına, boyun altlarına girecek kadar harika tasarımla üretilmiş bir üründür. Yüz yıkama jeliyle yüzümüzü yıkadıktan sonra bunu sabah akşam kullanıyoruz. Arkasından peelingimiz var bizim. Mikro tanecikler sayesinde peelingimiz e, cilde aşındırma yapmadan cildin bu da en alt tabakasına kadar ulaşarak ölü hücreleri atıyor, cildi yeniliyor ve e, hücre yenilenmesi sağlıyor. Bunu haftada iki kere öneriyoruz biz. Her gün kullanılmasına gerek olan bir ürün değildir. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz ya da elinizde de nazik hareketler halinde dairesel hareketlerle de kullanabilirsiniz. Bundan sonra ise tonik kullanıyoruz. Biz toniğimizi sabah akşam kullanıyoruz. Tonik kullandığın tonik o kadar güzel üretilmiş ki herhangi bir el falan kullanmadan bunu fıs fıs ağzıyla sıktığınızda cildinizin, ben dört bölgeye sıkıyorum. Sonrasında dik hareketlerle masaj yaparak toniği cildime yediriyorum. Bu tonik de kurutma yapmıyor. En güzel özelliklerinden biri ise toniğin açılan gözenekleri sıkılaştırması. Eğer siz yüz yıkama jeliyle peeling yaptıktan sonra gözenekleriniz temizleniyor. İçerisindeki yağ tabakaları, e, siyah noktalar yumuşuyor ve gidiyor. Siz eğer tonik kullanmazsanız o bölgelerde açıklık oluşur ve zamanla dışarıdan baktığınızda gözenekleriniz büyümeye başlar. O yüzden biz tonik öneriyoruz. Arkasından kullandığımız bir ürün ise bizim Age Reversal serisinin serumu.
Bu serum e, gençlik iksiri gibi bir şey diyebilirim size. Bunu da iki tampon halinde sıktığınızda bunların en güzel özellikleri başlarının pompalı olması. İki kere pompayla sıktıktan sonra cildinize gene dairesel hareketlerle yedirdiğinizde ince kırışıklıklara, göz altı torbalarınıza, yanlarınıza, kaz ayaklarınıza yedirerek sürdüğünüz zaman kırışıklıkları çok çok aza indiriyor. Tabii ki zamanla kullandığınızda çok daha faydasını göreceğiniz bir ürün bu. Ama serum bir anda sürdüğünüzde yüzünüze bir gerginlik veriyor. Cildinizin toparlandığını, yenilendiğini hissediyorsunuz. Hemen arkasından biz nemlendirici kremimizi kullanıyoruz. Ee, serumu da sabah akşam kullanıyoruz. Nemlendiriciyi de sabah akşam kullanıyoruz. Nemlendiricimizin en büyük özelliği ise hemen nem dengesini sağlaması. Hemen faydasını görmeniz. Muhteşem bir kadife şeyi var, dokusu var. Cildinize sürdüğünüz andan itibaren altı saat boyunca nem dengesini korumaya devam ediyor ve anında yumuşaklık veriyor. Şu, şu ürün, şu ürünü hiçbir yerde bulabileceğinize inanmıyorum. Çünkü harika bir yumuşaklığı var. Sürdüğünüz anda o yumuşaklığı hissediyorsunuz ve altı saat boyunca da cildinizde kalıyor. Bunun en büyük özellikleri ciltteki kırışıklıkları nemle doldurması. En büyük özelliği budur. Şöyle buralarınıza sürdüğünüzde ya da dudak çizgilerinize sürerek yedirdiğinizde buraların içlerini nemle doldurup onarması. Diğer bir ürünümüz ise bizim e, göz kremimiz. Gözaltı torbalarınız varsa, kaz ayaklarınız varsa, şu alındaki kırışıklıkları da kullanıyorum ben. Muhteşem bir üründür. Bunu da sürdükten sonra bu şekilde yanlara doğru içerisine yedirdiğinizde nemle doldurur ve özellikle gözler için, kaz ayakları için özel üretilmiş bir üründür. Farmasinin son iki ayda çıkarmış olduğu en güzel güzelliklerden birisi ise Age versus serisinin gece kremi. İçerisinde multivitamin var. Gene C vitamini var. Biliyorsunuz ki C vitamini cilt için olmazsa olmaz. Kolajeni sentezleyen en büyük vitamindir C vitamini. Bunun içerisi bu şekildedir. Şeffaf bir görüntüsü vardır. Gece maskesidir. Bunu haftada üç gün uyguluyorum ben. İn, e, bu seriyi kullandıktan sonra, nemli göz kremini de kullandıktan sonra ince tabaka halinde yayıyorum. Dışarıdan gözükmüyor, şeffaftır bu. Kokusu muhteşemdir. Bunu sürdükten sonra sabahleyin yıkıyorsunuz. Yıkadıktan sonraki yumuşaklık iki gün cildinizde kalıyor. O yumuşaklığı hissediyorsunuz. Nemi cilde hapsediyor. En büyük avantajı bu. Eğer cildinizde aşırı kuruluk varsa, pul pul dökülme varsa e, bu sizin kullanmanız gereken, size önerebileceğim harika bir üründür. O nemi, o yumuşaklığı uzun süre hissedeceksiniz. Peki bunlar dışarıdan kolete, kolajen sentezlemesini sağlarken biz içeriden ne veriyoruz? İçeriden de size Önerdiğimiz şey ise kolajen takviyesi. Biliyorsunuz e, kolajen vücutta bir protein, vücutta bulunan bir protein ve zamanla yirmi yaştan sonra her e, yıl yüzde bir oranında azalmaya başlıyor. Bunun azaldığını nasıl anlıyorsunuz? Ciltte bir matlık başlıyor. Cildiniz eskisi kadar parlamıyor. E, canlı durmuyor. Saçlarınız dökülmeye başlıyor. E, tırnaklarınız hemen kırılıyor. Bunun birçok e, belirtisi var aslında cilde. Kolajen kullandığınızda ise bu anlattığım şeyler tam tersine dönüyor. Cildiniz düzenli kullanım sonucunda parlamaya, eski rengini, daha canlı olduğunu göstermeye başlıyor. Saçlarınızdaki dökülmeler azalıyor ve tırnaklarınız e, kırılmıyor. Daha güçlü, daha sağlıklı oluyor. Bunun yanında ekstra bir sinir sıkışması, kaslarla ilgili bir probleminiz varsa ona da destek sağlıyor. E, Age Reversal serisinin e, harika diğer bir ürün daha var. Ondan da bahsedeyim kısaca size. Botoks kremimiz. Böyle şaseler halinde bunu alabiliyorsunuz. Böyle kopardıktan sonra elinizin içinde birazcık ısıttıktan sonra e, şu göz kenarlarınızı, anza, özellikle kırışıklıkların olduğu noktalara sürdükten sonra e, bir on on beş dakika mimik hareketleri yapmadan beklediğinizde normal botoks yaptırmışsınız gibi anında botoks e, etkisi sağlıyor size ve altı saat sürüyor. E, bizim Age Reversal serilerimiz, serimizin ürünleri bunlardır. Eğer herhangi bir başka bilgi almak isterseniz D M'den istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz bizlere.